An enemy has been slain. Double kill.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün pek neşeliyim. Hatta bayağı neşeliyim ya. Böyle bol bol neşeliyim. Pozitifim. Sezon sıfırlandı. Birkaç gündür video atamadım. Çok yoğundum böyle. Hem kasmaya çalışıyoruz hem vesaire. Bu telaşların, bu koşuşturmaların arasında bir de baktım ki kanal 10.000 aboneye geçmiş. Daha dün 10'duk. Sonra 100 olduk. 1000 olduk.
Welcome to Mobile Legends.
Derken 10.000 olduk bugün.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Biliyorum, çok mutluyum.
Smash them.
Moskova aldım bu arada. Solo girdim. Tek başıma dedim bir solo queue yapayım Moskov'la.
All troops deployed.
Yani bilmiyorum, garip bir duygu ya. İnsan çok mutlu oluyor. 10.000 olduk. Herkese buradan 10.000 kere teşekkür gönderiyorum. 10.000 kere teşekkürler. Umarım nice onlara, yüzlere, binlere. Artık ne gelir bu saatten sonra bilmiyorum ama ne olur güzel gelişti kısa sürede.
深淵へ 落ちる覚悟 はもうでき ている。
Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Maça odaklanayım biraz da. Zaten sabit bir 30 dakika bir şeyler olmuyor.
運命の スピアでその身を貫かれるがいい。
Eyvallah kankam. Mid'de Ghost'un var. Gatot gitti. Sanırım tek oynayacağım. Burada tamam, sorun değil. Mid'de Ghost'un var. Bende Moskov var.
不 幸な運命よ。
Saflaştırım falan var. Karşımda kim var? Odaklanamadım oyuna pek.
Initiate retreat.
Buff'ım basıyorlar bizim çocukların. Basarlarsa gelirim.
人は変わってしまう。私も。
Kesti sanırım. Aynen, güzel.
Okay. Okay.
Benim karşımdaki Xborg mu var?
死 は静か愉快なことだ。
Aynen, Xborg harika oyun attı. Aynen, Xborg var. Tamam. Freya yukarıda zaten. Seni dürterim kankam arkana geçersem böyle. Kalkanı kırarım ama.
本当の平和を望んでいる。
4 olacağım aslında. Gittim gibi gösterip ölü numarası yapsam da yemedi herhalde.
Attack.
İyileştirimi bozdu.
不幸な 運命よ。
Ölü taklidi yapsam burada gelir mi acaba?
An enemy has been slain.
Bakayım. Kankam.
Ally has been slain.
Selamun aleyküm. Ah. Kötü attım. Kötü attım.
An enemy has been slain.
Mızrağım açıldı.
An ally has been slain.
Evet. Mükemmel bir ulti. Öldüm sanırım.
人は変わ ってしまう。
An ally has been slain.
私。
Adamda ayakkabı yok. Ayakkabı olsa kesmişti beni banko. Ya çok yavaş yürüyor. Oradan anladım ayakkabı olmadığını.
Killing spree.
Gitmesem aslında alsam.
Okay.
Kalkanı da olacak ya. Minyondan XP gelir mi bana?
Shut down.
Kim?
Enemy killing spree.
Gelmiyor ya.
深淵 へ 落ちる覚悟はもうできている。
Gideyim en iyisi. Kalkanı da fullendi onun, bir patlayıp direkt beni kesebilir. İyi oynamıştım. Başta kötü oynadık ya. Ver şunu. İyi başladığım yeri kötü oynadım da bu arada Freya 3 kill almış. Hiç dikkat etmedim. İyi başladığım lane'de kendi kendimi geri düşürdüm yalandan ya.
不 幸な運命。
Eyvallah kankam.
Thank you.
Güzel deneme ama başarısız kankim.
Thank you. Resurrecting soon.
運命のスピアでその身を貫かれるがいい。
Attack.
Fiskesi yok. Oynayalım buna. Kırılınca oynayalım. Gel gel gel. Ultileyeceğim gel.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Güzel. Geliyorum. Geldim. Zımbaladım ikisini.
深淵へ落ちる覚悟は
Double kill.
Çok güzel.
もう で きている。
Bir kill de ben alayım.
Launch attack.
Gelmeyeceğim oraya. Gidiyorum farm'a. Lane'imdeki adam düşmüşken hemen burayı itleyeyim.
Attack the Lord.
Yengeç yok. Var gözüküyor. Bug'da kalıyor bu bazen böyle ya.
すべての抵抗は無駄だ。
Baksana minyonlara tık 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 tık.
Attack the Lord.
Rahatlatıcı gibi ya. Moskov'un en sevdiğim özelliği bu. Bir duvara zımbalaması. İki, şu tık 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 kesiyorsun ya adamları.
運命の ス ピアでその身 を貫 かれ るがいい。
O ses falan o kadar rahatlatıcı ki. Bana ver Phantom'u agacım.
An ally has slain the turtle.
Biraz atak speed gelsin. Aslında kritik de alabilirim ya.
Initiate retreat.
深淵へ落ちる覚悟はもうできている。
Direkt. Bilemedim. <coughs> Pardon arkadaşlar bu arada.
人は変わってしまう。
Kusura bakmayın.
私も。
Farmım çok iyi değil ya. O eve geldi yani. O attığım ulti eve geldi. Onu düzgün atsaydım ben o X-Borg'u çok rahat kesmiştim de. İyi oynadığım yeri kendi kendime geri düşürdüm ya. 4 mü orası?
すべての抵抗 は無駄だ。
Gönderdim bir mızrak. Belki birinden kill gelir. Keserim seni ama ne yapıyorsun? Fisken yok senin. Ne yapıyorsun kankam?
深淵 へ落ちる覚悟 はもうできている。
Fisken yok. Az önce attın. Yapış. Hadi bakayım oğlum.
You have slain an enemy.
Az önce fiskesini attığını bildiğim için öyle bir agresiflik yapması sonu oldu.
運命 のス ピアでその 身を貫かれ るがいい。
Yani yengeci de alacağım. Gelen olmaz herhalde. Kimi de ölmüş. Güzel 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 güzel. Ver abi şu. Ver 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 ver. Farmı ver. Ver.
人は変わ って しまう。
Red'im bitti ama kuleyi açar mıyım ya?
私も。
Kuleyi açarım herhalde X-Borg gelene kadar.
Launch attack.
Açtık mı?
You destroyed a turret.
Tamam, güzel. Güzel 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 güzel. Bir kill, yengeç, kule çok iyi oldu. Farmı da aldık. Tamam, şimdi öne geçtik işte.
Your team destroyed a turret. Sorry.
Böyle hataları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Adamın fiskesi yok mesela. Saflaştırıyor. Yok. Süresini takip edin. Adamı çok rahat düşürürsünüz.
本当 の 平和を 望 んでいる。
Moskova'da çok fazla anlatacak bir şey yok. Duvara zımbalıyorsun. Ulti atıyorsun. W skill'inde hız alıyorsun. W diyorum. Q skill'inde hız alıyorsun. Ultin değerse de hız alıyorsun.
不 幸な運命よ。
Saldırı hızı. Q'yu gereksiz kullanmayın. Bir ulti göndereyim bakayım.
You have slain an enemy.
<laughs> Özür dilerim kankam.
Sorry.
Güzel çaldım.
平和を望んでいる。
Lan random attım. Ben önceden bunu çok yapıyordum. Ver şunu. Alsana kankam.
死は 静かで愉快なこと。
Saldın mı bana? Eyvallah.
Thank you.
Eyvallah.
Our turret has been destroyed.
Var mı gelen? Freya buralardaydı en son. Kanka bunu zımbalayacağım, gel. Gel Akai. Gel oğlum. Çok güzel. Onu da keseriz. Gel gel. Gel abi, gel gel gel. Tamam, çık. Çık abi. Gel abi gel. Adamı çek. Lan saflaştırı bastım yanlışlıkla ya.
運 命のスピアでその身を貫かれるがいい。
Allah kahretsin. Gel kanka. Keseriz gel. W'mu bozdu. Gel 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 gel. Çık çık. Çık, safım da yok. Çık çık. Allah kahretsin, yanlış bastım.
死は静かで
Mızrak. Uf, çok güzel. Çok güzel hasar vurdum.
Has been slain.
Çok güzel.
Enemy double kill.
Keserim seni.
Destroyed a turret.
Seni de keserim. Yok, kesemezmişim.
Down.
Abi saflaştırı elim basıyor benim bu sıralar. Ben tilt oldum ya buna.
Enemy killing spree.
Kötü oynadım. Saflaştırı niye kullandım ki ben orada ya? Ben 2 gündür bu saflaştırı yanlışlıkla basıyorum bir şekilde. Bir de nerf yedi saflaştır. 90 saniye salak saçma basıyorum. Sinir oldum bak ya. Farmım iyi. Ama karşıda Ranchiro da var ya.
人は 変わ ってしまう。
Kimi beni çok rahat döver.
私も。
Of. İlk defa da yapmıyorum bunu ya. Dünden beri yaptığım için çok sinir oluyorum.
死 は静か愉快。
Dün değil hatta 2 gündür sezon sıfırlandığından beri ben bu saflaştırı yanlışlıkla çok fazla basıyorum ya.
不幸な運命。
Gönderdim random bir tane ama değmeyecek herhalde. Oy, güzel değecekti aslında.
人は変わってしまう。私も。
Turtle resurrecting soon.
Güzel. Oynamışlar orayı bayağı. Ben bu kuleyi değil de şu Blue'yu alayım ya. Blue var. Aslında bizimkileri desteğe de gidebilirim. Oynuyorlar hala orayı. Çıktınız mı? Okey.
すべての抵抗は無駄だ。
Turtle Ghost'un alıyor. Tamam, Ghost'un alsın. Az öncekini bana salmıştı, onu doğasın.
人は変わってしまう。
Farmlayacağım abi ben.
私
Farmlamaya devam. Arkadaşlar siz de ADC oynarken sürekli fight aramayın öne geçtiniz diye. Çok rahat düşebilirsiniz. Yani elimdeki hero'nun zaten range'i kısa.
本 当の平 和を望んでいる。
Biraz daha farmlamaya ihtiyacım var benim. Şimdi gitsem bir tane CC yesem öldüm. Baksana range'i çok kısa. Kankalar kule açıyorum ama. Tamam, kritik bitti. Geliyorum oğlum. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum oğlum. Oyna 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 oyna. Geliyorum. Mızrak attım. Uf, çok güzel çarptı be Kimi'ye. Geldim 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 geldim. Şu bir. Şu iki. Üçüncüyü yokmuş. Peki. Geç geldiğim için özür dilerim beyler. Ondan düştüm.
すべての 抵抗は 無駄だ。
Biraz da erken gitsem onların hiçbiri ölmezdi de. Özür dilerim beyler ya. Range kısa olduğu için güvenemedim.
人 は変わってしまう。
Kritik bitince bir anda gaza geldim ama. Kritik bittiği zaman Moskov yani hayvan gibi vuruyor. Çok güzel hasar çıkıyor. Moskov'un farmını görünce sırtımı yasladım.
本当の平和を望んでいる。
Şu küçüğü alayım. Yaslan kankam. Ben şu an onlar arka arkaya durduğu an tek başıma deler geçerim.
不幸な運命よ。
Bilmeyenler için Moskov'un pasifi delip geçiyor. Arkasında bir şey varken vuruyor. Tak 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 vuruyor. Arkasına da geçiyor yani. Mesela kuleye vur. Kulenin arkasında biri varken ölsün. Ormana vur ölsün. Geldim. Geldim geldim geldim. Gel buraya oğlum. Gel buraya gel gel gel. Slow yiyorsun zaten Raptor'dan. Hop.
本当の平 和を望んでいる。
Hadi bakayım oğlum. Blue'yu alayım. Kankam geliyorum geliyorum. Oyuna bitmeyen savaş da bitti. Hadi bir fight oğlum.
深淵へ落ちる覚悟はもうできている。
Geldim. Kalkan açtı ya. Tamam kankam geliyorum. Alalım Lord'u.
人は変わってしまう。
Uzatmayalım. Karşısı kötü oynamıyor.
私
Çok da CC var. Vur kankam vur. Vur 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 vur. Bire de
深淵へ落ちる覚悟はもうできている。
güzel denedim de adam daha yeni vurmuş. Yeni bozmuş. Çalabilirdim aslında.
運命のスピアで貫かれるがいい。
Bana vuruyor gibi ses geldi. Resetlemese çalardım onu çok rahat.
Slain. An ally has been slain.
Kankalar ama neden sattınız?
Okay.
Oyna. Oyna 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 oyna.
落ちる覚悟はもうできている。
Kill.
Oyna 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 oyna.
すべての抵 抗は無駄だ。
Keseceğim bunu, gel. Alacağım pasifini. Sizde gerisi.
Enemy has been slain.
Güzel, kiminin ultisi bana değmedi de iyi oldu. Kanka canımı fulluyorum, geliyorum.
不幸な運命よ。
Oynar mısın? Sen neyim oynarsan? Sattı. Zımbaladım. Gel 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 gel.
Unstoppable.
Güzel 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 güzel.
深淵へ落ちる覚悟はもうできている。
Bir mızrak yok. Değmedi. O kanat da bitti. Go. Go go go.
Your team destroyed a turret.
Oyna oyna oyna. Geldim geldim oğlum, geldim oğlum. Sen neyim? Kestim bunu. Bunu da kestim, bunu da kestim. Bunu da kestim. Kestim. Bunu da kestim. Bunu da kestim. Bunu da kestim. Bunu da kestim. Gel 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 gel. Hepsini kestim. Hepsini kestim. Vur. Gel buraya gel. Lan. Lan oğlum minyon yok mu? Az kalsın kuleye ölüyorduk ya. Canımı fullleyip geliyorum beyler. Kanka çıkamam. Benim almam lazım onu. Manam bitiyor. Lan orada ne oynadık ya?
静かで
Your team destroyed a turret.
Vur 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 vur. Vur agacım vur.
An enemy has been slain.
Zımbaladım gel. Çok güzel. Vur kuleye abi. Vur bitsin, daha fazla uzatmayalım, vur. Güzel. Güzel. Gayet güzel, keyifli bir maç oldu. Biraz kısa oldu sanırım. Ben buna bir maç daha eklerim arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşelim.
Welcome to Mobile
Arkadaşlar yeniden selam. Moskov aldım. Bu sefer mid lane'de oynayacağız. Kitty gelmiş. Mesaj attı. Birlikte girdik duo.
All troops deployed.
Kalbimi de atayım şöyle. <laughs> Bizim totem gibi bu ya. Oyun başlarken sürekli yaptığımız bir şey. Şöyle ormanı ver abi. Blue'dan başlayacağım. Yanımda Selena var. Zaten Kitty ile oynarken genellikle bunu hep yapıyoruz. Buff'tan başlıyoruz.
平和を望んでいる。
Okay.
Vur kanka. Şöyle sağa çekeceğim onu ama. Sağa çekseydim daha hızlı alacaktık da.
不幸な運命。
Bozdular sistemini. Neyse sorun yok. Vur kanka. Akdeniz'i alalım. Onu vermeyelim.
死は静かで
Çakallar gelmiş hemen. Aslında oynarız bunlara. 2 levelsin kanka. Vur. Vur abi. Yengece vuracağım ben. Yengeç diyorum. Estes'e vuracağım. Küçük Estes'e. Vur vur vur. Aldım aldım vur. Aldım aldım oyna. Oyna oyna. Güzel. Geldim. Sal. Güzel.
Slain an enemy.
のスピアでその身を貫かれるがい
Enemy missing.
Vur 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 vur.
い。
Öldü o.
An enemy has been slain.
İttim bunu. İttim bunu. Bir tur çıkalım kanka. Çok slow atıyorlar. Lan saf bastı saf.
深淵へ落ちる覚悟はもうできている。
Fiskemi attığım iyi oldu. O kill'i alsalardı fiskemi boşaltmış olacaktım ama o kill'i almam gerçekten güzel oldu. Bilerek attım zaten fiskeyi.
本当の平和を望んでいる。
Moskova'da kill çok, yani bilmiyorum, çok öne geçiriyor. Diğer hero'lar gibi range'i olan bir karakter olmadığı için. Vur kanka. Red'i de alayım. Double buff'ımız olacak. Çok güzel.
Enemy missing.
Karşıda Angela Alucard var ama Alucard bir yerin birincisi mi ne? Angela çok kanserliyor ya. Bilmiyorum, sezonun ilk günü de bir Angela gelmişti. Bizi bir kanserlemişti.
Sorry.
Kanka bak, Angela hafife alınmaz. Angela Alucard hafife alınmaz. Öyle girersen ölürsün. Söyle atarsın sonra böyle. Bak yani adamlar hayvan gibi slow atıyor oğlum. Öyle bodozlama girilir mi? İyi de oynuyor Angela, baksana.
Thank you.
Sülük gibi oynuyor. Baksana adam nasıl dürtmeye çalışıyor beni çakal.
愉快な
Geldim kanka, tamam, toplanını anladım. Geldim.
Enemy missing.
Zımbalayacağım. Go. Buna vur, buna vur. Angela var onun içinde. Vur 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 vur. Mızrakladım.
Have slain an
Oyna. Bunu da kestik. İttim geri.
double kill.
Bunu da kestik. Güzel. 3.
Resurrecting.
Bunu da keseriz.
Ally has
Çık çık, kesemeyiz kesemeyiz. Çık çık. Çık çık. Saf attı oğlum yine, bu ne yapıyor? Çık kanka, geri çık. Oyna şimdi, oyna şimdi, oyna. Oha. Çık çık, vazgeçtim, çık.
down.
Fiskem geliyordu ya. Fiskeme güvenerek girdim de inşallah kesersin onu.
Initiate retreat.
Sen de öldün. O slow'dan imkanı yok, kaçamazsın.
Killing spree.
Ver kritik ver. Kesecektim onu da fiskem de dönmüştü ama güzel oynadılar ya.
愉快な
Alucard da küçümsenecek karakter değil. Ben geçenlerde bir orta düzey hard maçta almıştım. Double buff mid yapmıştım. Çok güçlü oluyor. Zaten hayvan gibi vuran bir karakter. Hasarı muazzam var. Tercih edilmiyor ama bence güçlü. Hala alanlar var. Saygı duyuyorum bu alanlara gerçekten. Benim de sevdiğim bir karakter. Ben fighter oynamayı sevdiğim için.
Battle spell in
Hatta ilerleyen günlerde bir daha Alucard videosu çekerim ben ya.
Enemy missing. Request backup. Ult is ready.
Kanka red alacağım.
深淵へ落ちる覚悟はもうでき
Güzel. Kitty'nin stun'ını tahmin ettim. Görmedim tuttuğunu ama. Tutturmuş stun'ı.
İşte uyum bu yüzden çok önemli arkadaşlar.
運命のスピアでその身を貫かれるがいい。
Pirenizle vesaire. Boşuna Kitty deyince Cedric, Cedric deyince Kitty demiyorlar. Biz bayağıdır birlikte oynadığımız için. Bekliyorum kanka, baitle onu.
本当の平和を望んで。
Anlamışsındır umarım ne demek istediğimi. Oyna. Geldim. Tamam.
You have slain an enemy.
Güzel. Gel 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 gel. Range'den çıkıyordu. O yüzden yine fiskemi kullandım kill'i almak için. Bunu da alırım. Yok gelen. Tamam, okey, güzel.
Ally has slain the turtle.
Geliyorum.
Our turret has been destroyed. Battle spell is ready.
Javet güzel baitledi orayı ya. Anladı ne demek istediğimi. Kill aldık. Vur vur kankam.
運命のスピアでその身を貫かれるがいい。
Geri ittim ya. Kötü yerde geri ittim.
Your team destroyed a turret.
Yapışmayacağını biliyordum da.
本当の平和を望んでいる。
Gönderdim bir mızrak. Ay cana bak.
An ally has been slain. Thank you.
Kankam yetişemedim ya.
Okay. Okay.
死は静かで愉快なことだ。
Baksana şu olayı çok seviyorum ya.
Enemy missing.
Tık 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 tık.
運 命のスピ ア でそ
Ult is not ready.
Ver kanka.
の身を貫かれるがいい。
Tutar mı? Tutmadı. Okey. Bunu keseriz, gel gel. Gelme gelme, vazgeçtim. Zımbalayamadım.
死は静かで愉快なことだ。
Zımbalasam keserdik onu da. Şu Blue'yu alayım. Oraya bir mızrak atsam acaba değer mi?
不幸 な運命よ。
Değdi mi? Yok, değmemiş. Değdiği zaman mesela altta işaret çıkıyor.
Ult is ready.
Oo. Güzel oynamış Javet de.
運命のスピアでその身を貫かれるがいい。
Kesememiş. Angela girmiş.
Our turret is under attack.
Baitle çek onları. Geldim. Kestim bunu. Bunu kestim.
You have slain an enemy.
Slow çok yedim ya.
本 当 の平和
Çıkmam lazım benim.
An ally has
を望んで。
Geldim geri, geldim geri.
been slain.
Yine slow yiyorum.
Enemy double kill.
Kanka çok güzelsin de keser misin? Ay yanından geçti.
不幸な運命。
Turtle resurrecting soon.
Elimin ayarına tüküreyim. Yanından geçti ya. Az, az bir şey sola atamadım mı ben onu ciddi ciddi?
An ally has been slain.
Ver şunu. Bu maç hasım alacağım ya. Çok slow var. İçlerine girip can çalmam lazım vura vura.
深淵 へ 落 ちる覚悟も うできている。
Hatta bu maç ben fırtına mı alsam ya Phantom yerine?
Request backup.
Geliyorum kanka.
Battle spell is ready.
不幸な運命。
Ally has
Şu yengeci de katalım hanemize. Uf, farma bak. Rahatlatıcı video gibi şimdi. Tık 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 tık. <laughs> Çok iyi ya. En sevdiğim olayı net.
深 淵へ落ちる覚悟はもうできている。
Keser miyiz acaba bunları?
運命のスピアでその身を 貫かれるがいい。
Oynayacak mısınız?
Initiate retreat. Backup.
Geri çıkın da şu fly'ı düşüreyim. Geri çıkın beyler.
死は静かで愉快なことだ。
Red'ine mi gitti? Kanka Hylos orada, sesi geliyor.
Under attack.
本 当の平和 を望んでいる。
Gel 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 gel. Öldü bu.
Mega kill.
Red'e vuruyorum. Red'e vurdum. Oynarız aslında geri girip.
すべての抵抗は無駄だ。
İttim onu, vur. Vur vur vur. Fiskeyle geldim.
Killing spree.
Vur abi, vur vur vur. Bu da öldü.
Your team destroyed a turret.
Vur abi, vur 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 vur.
Double kill. Backup.
Keserim bunun ultisi yoksa. Çok güzel. Onu da keserim, onu da keserim.
Triple kill.
運命のスピアでその身を貫かれるがいい。
Gelsene, bir şey söyleyeceğim. Gelmeyeceğim mi pek? Adam gelmiyor.
Okay.
不幸な運命よ。
Phantom'u aldıktan sonra normalde umutsuzluk da alabilirdim de.
人 は変わ ってし
Fırtına mı alsam diye düşünüyorum ya. Aslında fırtına iyi gidebilir. Çok fazla slow olduğu için yetişemeyebilirim ben onlara.
Team destroyed a turret.
Fiskemle yine yaklaşıyorum da fiskem olmadığı zaman fırtına benim işimi gayet güzel görür.
不幸な 運命よ。
20 hareket hızıyla. Kanka ne yapıyorsun?
Your team destroyed a turret.
Kesiyorum ya ben.
Request backup.
Helal sana.
Lord resurrecting soon.
Bilerek aldıysan helal sana. Bilerek almadıysan canın sağ olsun.
本 当の平 和を望んでいる。
Olur öyle hatalar.
Sorry.
Özür dilerim. Tamam.
Okay.
人は変わ ってしまう。
Sorun yok, canın sağ olsun.
Been destroyed.
Öndeyim zaten.
私も。
Kesersiniz diye ümit ediyorum onu ama.
An enemy has been slain.
Kestim.
Monster kill.
Angela girmiş içine. Gelin beyler, alalım şunu hemen.
Our turret is under attack.
Alalım bitirelim. Zaten öndeyim bayağı ben. Dız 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 dız.
Request backup.
深淵へ落ちる覚悟はもう できている。
Aslında böyle arka arkaya dursalar pat pat pat. Aha, Phantom da bitti.
Ally has slain. Our turret has been destroyed.
Ver fırtına ver. Ver abi.
本当 の 平和を 望んでいる。
Aslında böyle arka arkaya dursa tık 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 onları bir kessem şöyle var ya. Zevkten dört köşe olurum resmen. Ses geliyor. Gel kardeşim gel, kaçma gel. Saflaştır kurtarmaz gel.
全ての抵抗は無駄だ。
Ver red'i. Kardeşim sesin geliyor sesin. Fly'ın sesi geliyor. Başka hero'ların da geliyor da. Kanka.
Okay.
Gelemem ki oraya.
深淵 へ 落ちる覚悟はもうできている。
Fiskem var da.
Okay. Sorry.
Kardeşim Alucard güçsüz pik değil.
Ult is not ready.
死は静か愉快な。
Değerlendirmesini bilmiyorsunuzdur. Bence adam iyi oynuyor. Sen 0-3 gidiyorsun. Adam 2-3 gidiyor. Bence sen oynayışını karşılaştır. Suç bul.
Enemy has been slain.
人は変わってしまう。
You destroyed a turret. Okay.
Gel buraya gel gel sen de gel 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 keseceğim seni. Keseceğim. La oğlum. La ne yapıyorsun?
Thank you.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Vur kuleyi de bitsin var ya. Kuleyi vururken adamı kestik. <laughs> Şu adam bir de takım arkadaşına flame atıyor. 2K maçı varmış diye. Bence adam güzel oynadı. Sen kötü oynadın. Kuleyi keserken seni kesiyorum. 0-4 gittin herhalde. Yani en son 0-3'tüm. Bir de ben kestim 0-4. Ya bilmiyorum, böyle adamlar flame de atıyor ya. Önce kendilerine bakması gerekiyor. Benim görüşüm. MVP olmuşuz 12-2-6. Güzel. Şöyle hepsini öveyim. Yani arkadaşlar bu şekilde güzel, keyifli bir maç oldu. 40K hasar vurmuşuz. 43K. Yani %43. Kısa sürdü, 11 dakika. Daha fazla işkence olmasın adamlara diye Lord'u alıp bitirdim hemen. Bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.